30 yaşın üzerindeki kadınlarda serviks yani rahim ağzı kanseri taramasında önerilen yöntem yüksek riskli human papilloma virüs testi olmakla birlikte kullanılabilecek diğer tarama testi pap smear testidir. Peki bu iki test arasındaki fark nedir? Yüksek riskli HPV tüm rahim ağzı kanserlerinin yaklaşık %95'inden fazlasının nedenidir. Dolayısıyla ilk testte bu virüsün kadın rahim ağzında olup olmadığı araştırılmaktadır. Bu testin rahim ağzı kanserini yakalama oranı yaklaşık %96 gibi oldukça yüksek bir değerdedir. Kullanılan diğer tarama yöntemi olan pap smear'de ise bir çubuk yardımıyla rahim ağzından sürüntü alınmakta ve buraya dökülen hücreler patoloji uzmanları tarafından incelenmektedir. Burada da HPV'nin rahim ağzında hücresel değişiklikler yapıp yapmadığı araştırılmaktadır. Tek bir pap smear testinin rahim ağzı kanserini yakalama oranı ise yaklaşık %60'tır. Dolayısıyla rahim ağzı kanseri için önerilen tarama yöntemi HPV bazlı taramalar olmakla birlikte bizim pratikte uyguladığımız tarama yüksek riskli HPV ile birlikte pap smear testidir. Bu iki testin sonucunda anormallik saptanan hastalar mutlaka kolposkopi ile değerlendirilmelidir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.